Hadi.
Evet, bakalım Yunus Emre bugün ne yapıyor? Aa, Yunus Emre'nin önünde neler var öyle? Yunus Emre bugün aşçı olmuş. Ne yapacaksın bugün bize Yunus Emre?
Hamburger.
Hamburger. Evet, hadi başla bakalım nasıl yapıyorsun? Evet, onlar ne? Anlat bize.
Bunlar marulla. Bu da başka bir şey. Bu da köfte.
Hı hı. Ekmeği.
Ekmeği burada.
Evet. Evet, şimdi Yunus Emre fırınıyla. Evet, hamburgerimiz pişiyor. Evet, fırınımız durdu. Aşçı Yunus Emre, pişti galiba hamburgerimiz. Evet, pişti. Onu tepsimize koyabiliriz.
Aa, elim yandı.
Çok mu sıcak? Hemen koy onu. Hemen tepsimize koy. Evet, hamburgerimizi tepsimize koyduk. Şimdi ne koyuyoruz Yunus Emre?
Şimdi patates.
Patates. Evet, tepsimizi hazırlıyoruz.
Başka ne kaldı? Başka mayonez dökme.
Hı hı. Evet. Diğer hamburgerimizi de yapalım. Bir tane daha hamburger yapalım Yunus Emre.
Sucuk da mı işte?
Evet, çocuk da istiyormuş.
Hı. Kısa yapalım şöyle.
Evet. Tamam.
Sucuk.
Evet, Hamburgerimiz pişiyor. Evet, hamburgerimiz hazır. Koyduk hamburgerimizi.
Pizza da yapıyorum yanında.
Tamam.
Ama size değil.
Kime?
Başkasına.
Tamam. Evet, patateslerimizi de hazırlayalım Yunus Emre.
Hı.
Diğer patateslerimizi, kolamızı.
Oh, mis gibi kokuyor. Şunu şöyle.
Tamam, mis gibi kokuyor.
Önce bunları pişsin. Ben burada neyse yazayım.
Evet, patateslerimizi de koyalım. Tamam, şimdi diğer patateslerimizi ve kolamızı hazırlayalım.
Anne bunu niye yapıyoruz?
Niye yapıyoruz? İçmek için.
Bunu boşaltayım.
Hı.
Çünkü başkaları da içebilir. O yüzden bütün şeyleri bitirmemek lazım.
Hı. Öyle mi?
Evet.
Başka müşterilere kalsın diye mi?
Yok. Hı hı. Başka müşteriler gelir, gelip bakar.
Hı.
Bütün malzemeler boş.
Hı.
Hiç hamburger alamazlar.
Bir daha gelmezler mi senin dükkanına?
Evet.
Aferin sana.
Sonra biz de kapatırız.
Evet, Yunus Emre bize çok güzel hamburger hazırlamış. Eline sağlık Yunus Emre, teşekkür ederiz.
Ben de geçmiş olsun.
Afiyet olsun. Değil mi?
Süper.
Hadi bakalım, bugün de bu kadardı değil mi?
E sadece, sadece ekmekle şey kaldı, domates, köfte.
Onları da başka müşterilere yaparsın artık, tamam mı?
Hı.